Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte
Yurt dışından aldığımız.
abur cuburları deneyeceğiz.
O zaman haydi videomuza geçelim.
İlk önce Takis'ten başlayacağız.
İlk taksiye deneyeceğiz. Şöyle.
Ee, tabağımıza koyalım.
Hemen tabağımıza koyalım.
Açalım Takis'i.
Uh, arkadaşlar çok acı olabilir.
Döküyoruz. Wow.
Kokusu. Kokusu çok değişik. Güzel.
Evet, çok değişik.
Gösterelim şöyle, ben de alayım. Arkadaşlar hazır mısınız?
Bir ekşi bir acı gibi.
Ne? <laughs> Acı.
Değil.
Vallahi çok acı.
Çok acı değil Sema. Aynı şeyden ben de yedim, çok acı değil.
Neyse.
Bu böyleydi.
Güzel.
Şimdi böyle jelibonumuz, jelibona benzer şeyi açacağız.
Göz jelibon. Oo. Hangi renkler var? Ben mavi alacağım.
Evet, dört tane adet. Ben kırmızı.
Ben mavi aldım.
Şunu da kenara koyalım. Bunu açalım. Allah.
Ah!
<laughs> Nasıl açtın?
Yandan tuttum.
Açmadım.
Arkadaşlar şimdi bunu yemem lazım.
Açamıyorum bu arada ben hala.
Aa! Kanka ben açayım mı?
Başka bir şey açsana.
Sen de bunu tanıt.
<laughs> Tanıtayım.
Tanıtayım.
Evet, böyle bir jelibon gibi. Jelibon tarzı. Evet, açtık.
Açtım.
Benimki de bu şekilde. Allah.
Çok değil.
Arkadaşlar gözüm çıktı. Isırıyorum.
Ben de. Hmm. Hmm. Çok güzel arkadaşlar. İçinde bir jel var. Neyse ben bu kadar yiyeceğim.
Bence tadı çok güzel.
Aynen. Görüşürüz arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı, bildirim zillerini açmayı unutmayın.